Merhaba arkadaşlar, videomuza başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın derken bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Öncelik olarak arkadaşlar sizden ricamızdır, bu Instagram hesabımız, Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son olarak pazar günkü yapılacak olan Survivor'ın yeni bölüm ve düellosunda veda edecek bölümde haliyle Adem'in neler yaptığını az çok hepimiz gördük arkadaşlar. Yani çılgın Sedat'a böyle hareket yapması, adamın geriye doğru itip atması, haliyle bu Adem'in diskalifiye olma sebebi olmuş oluyor arkadaşlar. Ve belli ki Adem Survivor'dan diskalifiye edilmiş ki paylaşılan fotoğraflarda onu gösteriyor. Kendi Instagram hesabından paylaşmış arkadaşlar bunları. Belli ki Survivor'dan çıkıp yani artık Survivor'dan ayrıldığının belirtisi olarak gördüğünüz gibi fotoğrafları paylaşmış arkadaşlar kendi Instagram hesabından. Artık o zaman yani haliyle tabii ki daha konsey yapılacak. Konsey ardından da Acun söyleyecek bunları da. Tabii ki erkenden böyle bir paylaşım olayı olmuş olsa yani birazcık da kuralı ezdiğinin açıkçasıdır bu da. Normalde konseyde açıklanmadan öyle bir şey yapılmaz diyorum. Arkadaşlar bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Ne düşüneceksiniz? Siz, sizlerin düşünceleri nelerdir? Bunları haliyle öğrenmek istiyoruz. Dediğim gibi kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum, istirham ediyorum. Görüşmek üzere. İyi geceler. Bay bay.